Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle beraber sizlerin bana incelemem için göndermiş olduğunuz Mini Tesla token'ı inceleyeceğiz değerli arkadaşlar. Videonun başını çok uzun süreli fazla tutmayacağım. Direkt olarak şöyle isterseniz bir incelemeye geçelim. yüzde yüz yerli yapımı, yüzde yüz <laughs> amatörce yapılmış bir iş yine. Bana sizler tarafından gönderildi bu. Yani şunu inceleyin, içerisinde Türklerin olduğunu. İlk başta şöyle bir dedim ki yani biz Mini Tesla filan Türk o bu şu. Sonrasında da şöyle bir alan adını sorguladığımda turkhost nokta com'dan alan adının alındığını görmüş oldum arkadaşlar. Yani Türkiye içerisinden alan adı alınmış ve hostingler, sunucular bile Türkiye içerisinde. Şunu da hemen başından not olarak eklemek istiyorum. Bu tip scam projeler devlet kanadında dolandırıcı olarak geçmiyor arkadaşlar. Neden geçmiyor? Çünkü bir borsa içerisinde listelenmiş. Yani PancakeSwap üzerinde listelenmiş aşağı tarafa baktığımızda. Şimdi bir borsanın içerisinde listelendiğinden dolayı da devlet bunu dolandırıcı olarak görmüyor. Devletin dolandırıcı olarak görebilmesi için bunun listelenmeden önce paranızı alıp kaçması gerekiyor. Yani siz istediğiniz yere başvurun, istediğiniz yere gidin, istediğiniz savcılığa gidin, bundan bir sonuç alamayacaksınız. Zaten coin'in içerisine baktığımızda şu PooCoin app içerisinden açık ve net bir şekilde dolandırıcılık olduğu belli. Biri doldur boşalt doldur boşalt yapıyor. Artık biri kara para mı aklıyor o bile belli değil. Yani vallahi gerçekten vizyonsuzsunuz. Bak bu kadar söylüyorum. Vizyonsuzun tekisiniz ama gerçekten de tebrik edilecek adamlarsınız. Hani bu kadar dolandıracak salağı nasıl buluyorsunuz? Ben hala anlamış değilim. Hani Twitter hesaplarına girdiğinizde şu görsellerden bile, yani şu kalitesizlikten bile bu projenin içerisinde bir dolandırıcılık olduğunu anlamanız lazım. Ama hala görüyorum ki insanlar aa Mini Tesla'nın token'ı çıkmış, hadi girelim demekten de vazgeçmiyor. Ve adam diyor ki Gate nokta i o borsasında listeleneceğiz. <laughs> Bu konuyla alakalı boşu boşuna savcılığa, boşu boşuna suç duyurularına yapmaya gitmeyin arkadaşlar. Geçmiş olsun. Gidip artık başka bir tane scam proje bulacaksınız. Çünkü bu tip bunları alan insanlar genellikle böyle scam proje içerisinde koşturuyor. Artık kendinize başka bir dolandırıcı bulacaksınız. Mümkün oldukça bu projeden uzak durmaya çalışın. yüzde üç yüz yirmi dört burada göstermişler. Artık bunun metodunu, bunun yöntemini de bulmuşlar. CoinMarketCap'te bir giriyor adam üç yüz yirmi dört yapma. Anam diyor, parayı vurduk. Ama tabii ki de o işler öyle olmuyor. Bu konularla alakalı sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Kafanıza herhangi bir şey takılırsa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.